Bu parçada numaralanmış sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Ağaç isim olarak kullanılmıştır. Kıskanmak fiil olarak kullanılmıştır. Yemiş yüklü dal sıfat tamlamasıdır. Lü sıfat yapım ekidir. Yemiş yüklü sıfat olarak kullanılmıştır. Ne güzel masalı var. Ne derecelendirme zarfı olarak kullanılmıştır. İsim, fiil, sıfat, zarf. Bu durumda doğru cevap D seçeneği olacaktır. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Yıllar önce aşkın elmasını parlatmak için gelen Şems'in konakladığı Şekerciler Hanı'ndan içeri ölüm ıslığı gibi girdiler. Girdiler yüklemimiz, girenler kim? Onlar, gizli özne. Nereden girdiler? Yıllar önce aşkın elmasını parlatmak için gelen Şems'in konakladığı Şekerciler Hanı'ndan dolaylı tümleç. Nereye? İçeri zarf tümleci. Nasıl? Ölüm ıslığı gibi zarf tümleci. Bu durumda doğru cevap dolaylı tümleç, zarf tümleci, zarf tümleci, yüklem şeklinde olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Ünsüz benzeşmesi kopartılmıştım sözcüğünde görüyoruz. Ş, T sert sessiz benzeşmesi. Ünsüz düşmesi küçükçük, K düşmüş. Ünsüz yumuşaması tutsak sözcüğünde görmekteyiz. K yumuşak G'ye dönüşmüş. Ünlü daralması istiyordum sözcüğünde istemek, yor ekinin daraltıcı özelliğini görmekteyiz. Buradaki E sesi i'ye dönüşmüş. Ünsüz türemesi olmadığı için doğru cevap D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iki nokta yanlış yerde kullanılmıştır? Alexander Pope'un bir sözü var arkadaşlar. Dolayısıyla onun sözünden önce iki nokta kullanılmış, sözü tırnak içine alınmış, doğru bir kullanım. Tanzimat döneminin temsilcilerinin bazıları şu isimlerdir. Açıklama yapılacağı için iki nokta kullanılmış, doğru. Türkçe'de bir kelimenin doğru yazılışını bulmak için hemen TDK'nin adresi verilmiş arkadaşlar. İki nokta doğru kullanılmış. Bilinçaltımız uçarıdır, konar, göçer, görünür, kaybolur şeklinde açıklanmış, doğru. Tiyatro çalışmaları için yarın saat 15.30'da okulda buluşacağız. Saatler arasında iki noktanın kullanımı hatalıdır. 15.30 şeklinde yazılmalıydı. Bu durumda doğru cevap E seçeneği olacaktır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A seçeneğinde grup sözcüğü doğru yazılmıştır. B seçeneğinde Hristiyan ve alem sözcükleri doğru kullanımlardır. C seçeneğinde stüdyo doğru yazılmıştır. E seçeneğinde folklor ve prova doğru yazılmış. Fakat D seçeneğinde kulüp sözcüğünün yanlış yazıldığını görmekteyiz. Şu şekilde yazılmalıydı. Bu durumda doğru cevap D seçeneği olacaktır. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerin hangisi belirtme durum eki almamıştır? Başımı sözcüğündeki ı, ellerimi sözcüğündeki i, tenhalığını sözcüğündeki ı, sıcaklığını sözcüğündeki ı belirtme hal eki olarak kullanılmıştır. Uzayın genişleme hızı isim tamlamasıdır. Uzayın sözcüğündeki ın tamlayan eki, ilgi hal eki, hızı sözcüğündeki ı ise iyelik ekidir. Bu durumda doğru cevap 1 olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu cümlenin zarf tümlecinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Zarf fiil eki almış sözcük vardır. Delip sözcüğündeki ip zarf fiildir. Süzülürken sözcüğündeki ken zarf fiildir. Hem yapım eki hem çekim eki almış sözcük. Süzülürken sözcüğünde r geniş zaman ekidir. Ken ise yapım ekidir. Fiilimsiler yapım eki kabul edildiği için C seçeneğimiz doğru. Üçüncü tekil şahıs eki almış sözcük. Yuvasına sözcüğünde görmekteyiz. Onun yuvası, sı, üçüncü tekil şahıs iyelik eki olarak kullanılmıştır. Yönelme durum eki almış sözcük. Yuvasına sözcüğündeki a yönelme hal ekidir. Üçüncü çoğul şahıs iyelik eki kullanılmadığı için doğru cevap B seçeneği olacaktır. Bu parçada parantezle belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Ama tamamen kelimeden soyutlanmış bir şiir yolculuğu mu bu diye sormuş arkadaşlar. Dolayısıyla ilk parantezimize soru işareti gelmeli. Hayır, kelimelerin zahiri bağlantılarını en aza indirip ancak çok hassas okuyucuya kendisini açabilen gizli imge, duyarlılık zenginliğine götüren bir söyleyiş inceliği, tamamlanmamış bir cümle olduğu için 3 nokta, eş görevli sözcükler olduğu için virgül getirmeliyiz. En sonda 3 nokta kullandık arkadaşlar. Dolayısıyla E seçeneğini de eledik. Fakat burada noktalı virgül kullanmadık, virgül kullandık. Dolayısıyla 2 numaraya ünlem gelecek. Daha sonra büyük harfle başlanmış. Bu durumda doğru cevap D seçeneği olacaktır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Atatürk Orman Çiftliği kurum kuruluş ismi büyük harfle yazılmış, doğru. Ankara doğru yazılmış. Türk Dili ve Edebiyatı bölümü büyük harfle yazılmış ve bağlaç olduğu için küçük harfle yazılmış, doğru. Etimesgut ilçesi derken i'nin küçük olması gerekirdi arkadaşlar. Özel adlara bağlı tamlama kuran il, ilçe, şehir isimleri küçük harfle yazılır kuralına uyulmadığını görmekteyiz. Dünyadaki kediler arasında Van kedisi, Van kedisi derken V büyük, K küçük yazılmış, doğru bir kullanım. Lale devri büyük harfle yazılmış, doğru. Bu durumda doğru cevap C seçeneği olacaktır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümle ek eylemle çekimlenmiş bir isim cümlesidir. Çarşı kalabalıktı, kalabalık isimdir. Ek eylem yardımıyla yüklem olmuştur. Doğru. İkinci cümlenin yüklemi geçişli bir fiildir. Başıboş sıcaklık dükkanların önünden fışkıran üvey otları yakıyordu. Yakıyordu yüklemimiz neyi yakıyordu? Dükkanların önünden fışkıran üvey otları belirtili nesne, nesne aldığı için geçişli çatılıdır. Üçüncü cümlede zincirleme isim tamlaması vardır. Mahmut Ağa'nın bedeninin üzeri zincirleme isim tamlamasıdır. Cansız araya giren sıfat olmuştur. Doğru. Dördüncü cümlenin yüklemi oldurgan bir fiildir. Yüklemimiz kaldırdı. Burada K eki düşmüştür, kalktırmak. Dolayısıyla dır eki geçişsizken geçişli yapmıştır. Oldurgan çatılı bir fiil olmuştur. Doğru. Beşinci cümle 5 ögeden oluşmaktadır. Kadınlı erkekli onlarca kişi meraklı ve dehşete kapılmış suratlarla ölünün alnını düzenli çizgilerle saran pullanmış koyu kırmızı kan kurumlarını izliyordu. İzliyordu yüklem. İzleyenler kim? Kadınlı erkekli onlarca kişi özne. Nasıl? Meraklı ve dehşete kapılmış suratlarla zarf tümlece. Neyi? Ölünün alnını düzenli çizgilerle saran pullanmış koyu kırmızı kan kurumlarını belirtili nesne. 4 ögeden oluştu arkadaşlar. 5 ögeden oluşmadı. Bu durumda doğru cevap E seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D bağlacının yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A seçeneğine baktığımızda kötülenmesinde, şekilde, bulunma hal ekidir, bitişik yazılmıştır. Doğru. Üçüncü D ise bağlaç olan D'dir ve ayrı yazılmıştır. Doğru. B seçeneğinde eski edebiyatları da, buradaki D bağlaç olan D'dir, ayrı yazılmalıydı arkadaşlar. Bitişik yazıldığı için yazım yanlışı yapılmıştır. C seçeneğinde Bağlaç olan D doğru yazılmış. D seçeneğinde bulunma hal eki olan D doğru yazılmış. İkinci D bağlaç olduğu için ayrı yazılmıştır. Türklerde tabiat ve sanat zevki çok yaygındır. D bulunma hal ekidir, doğru bir kullanımdır. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi yoktur? Karısının ölümü üzerine yazdığı, yazdığı sözcüğündeki dık sıfat fiil olarak kullanılmıştır. Hamit'in sadece üslubu değil, ölüm, hayat, tanrı, akıl, kader konularını ele alış tarzı, alış sözcüğündeki ış, isim fiil olarak kullanılmıştır. Aldıkları sözcüğündeki dık, sıfat fiil olarak kullanılmıştır. Eskiler ölüm karşısında susarlar. Hamit feryat eder, tepinir, Tanrı'yı, yeri göğü sorguya çeker. Bu cümlede fiilimsi kullanılmamıştır. Basma kalıbı kırışı, kırışı sözcüğündeki ış, isim fiil olarak kullanılmıştır. Bu durumda doğru cevap D seçeneği olacaktır. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Trenler bile daha sevinçli. Bile yerine D da'yı da getirebiliriz arkadaşlar. Bağlaç olarak kullanılmıştır. Bu durumda A, C, D seçeneklerimiz elendi. Daha kederli gelir. Çok, ne, daha, en gibi sözcükler miktara yönelik karşılıklara cevap verdiği için derecelendirme zarfı olarak kullanılır. Dolayısıyla 2 numara zarf olarak kullanılmıştır. Bağlaç olarak kullanılmamıştır. Gitmek fiil olarak kullanılmıştır. Genç, gençler isim olarak kullanılmıştır. Bu durumda doğru cevap B seçeneği olacaktır. Yukarıdaki parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Çürümüş gözler, nasıl gözler? Çürümüş gözler sıfat tamlaması. Buradaki müş sıfat fiildir. Edemeyeceği bir his. Buradaki ecek sıfat fiil olarak kullanılmıştır. Adımlamak, adımlarken, ken zarf fiil olarak kullanılmıştır. Benzer bir şey, nasıl bir şey? Benzer bir şey. Benizdir aslında kökümüz arkadaşlar. Buradaki er sıfat fiil olarak kullanılmıştır. Çocukken sözcüğündeki ken zarf fiil eki değil arkadaşlar. Çünkü zarf fiiller fiillere gelir. Çocuk isimdir. Ardınca, boyunca, gençken gibi sözcüklere dikkat etmek lazım. Buradaki ınca, unca, ken isme geldiği için zarf fiil değildir. Bu nedenle doğru cevap C seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Kendisinde virüs şüphesi olan kişiler 14 gün karantinada kalmalı. Virüs doğru yazılmış arkadaşlar. Sayılar ayrı yazılır kuralına uyulmuştur. Her gün işten 17.30'da ayrılıyormuş. 17.30'da doğru. Bütün okul hayatım boyunca 5. sırada oturdum. 5. sırada doğru yazılmış. Borçları yüzünden maaşının 2/3'ü kesiliyormuş. 2/3'ü doğru yazılmış. İlkokul yıllarında öğrenciler birer, ikişer, beşer, onar saymalardan sonra üçer saymada çok zorlanıyor. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir kuralına uyulmadığını görmekteyiz. Buradaki üçer, birer, ikişer sözcükleri şu şekilde yazılmalıydı. Yazıyla belirtilmeliydi. Bu durumda doğru cevap C seçeneği olacak. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Daha çadırları kurmadan atmaca, klarnetini alarak kanatlarının biri açık duran kocaman kapıya yanaştı. Yanaştı yüklemimiz, yanaşan ne atmaca, özne, ne zaman, daha çadırları kurmadan zarf tümlece, nasıl klarnetini alarak zarf tümlece, kanatlarının biri açık duran kocaman kapıya, nereye sorusunun cevabı olduğu için dolaylı tümleç. Zarf tümlece, özne, zarf tümlece, dolaylı tümleç, yüklemden oluştu cümlemiz. Bu durumda doğru cevap C seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti yanlış yerde kullanılmıştır? Can Dündar'ın doğru yerde kullanılmış. Bahsettiğiniz yönetmeliğin büyük harfle yazılmış ve kesme işaretiyle ayrılmış, doğru. Mehmet Akif'in doğru bir kullanım. ABD'de doğru bir kullanım. Avrupalılardan. Buradaki Avrupa özel bir isimdir. L sıfat yapım ekidir. Lar çokluk ekidir. Daha sonra çıkma, ayrılma, hal eki gelmiştir. Özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki, bunlardan sonra gelen ekler kesmeyle ayrılmaz kuralına uyulmamıştır. Bu nedenle doğru cevap D seçeneğidir. Yukarıdaki parçadaki numaralandırılmış sözcüklerdeki ses olayları aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Şükrediyoruz sözcüğünde ü düşmüştür, ünlü düşmesi. Yaşadığımız sözcüğünde k yumuşak g'ye dönüşmüştür. Ünsüz yumuşaması. Özlüyoruz sözcüğünde özlemektir. Yor ekinin daraltıcılık özelliğini görüyoruz. E, ü olmuştur. Ünlü daralması. Ağlıyoruz sözcüğünde yine ünlü daralmasını görüyoruz. Ağlamaktır. A, Yor ekinin daraltıcılık özelliğinden dolayı ı'ya dönüşmüştür. İçtenliğini sözcüğünde iç sert sessizdir. Sert sessiz olan ten eki gelmiştir. Ünsüz benzeşmesi görmekteyiz. Bu durumda doğru cevap E seçeneği olacaktır. Bu cümlenin öznesinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Babamın gerçekleri kavradığı ve beni keşfetmeye başladığı izlenimi uyanmıştı içimde. İçimde uyanan ne? Babamın gerçekleri kavradığı ve beni keşfetmeye başladığı izlenimi özne. Sıfat fiil kullanılmıştır. Kavradığı sözcüğündeki dık, başladığı sözcüğündeki dık sıfat fiil olarak kullanılmıştır. Birleşik fiil keşfetmeye sözcüğü birleşik fiil olarak kullanılmıştır. Yardımcı fiille kurulmuş birleşik fiil. İsim fiil yine keşfetme sözcüğündeki m isim fiil olarak kullanılmıştır. Ünlü düşmesi keşif sözcüğünde i ünlüsü düşmüştür. Ünsüz benzeşmesi bulunmamaktadır. Bu nedenle doğru cevap E seçeneği olacaktır. Bu parçada parantezle belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Özellikle belirtilmek istenen sözcükler tırnak içine alınabilir. Yazıyı tırnak içine alabiliriz. Yazı denen güzellik öznedir. Diri bir kalpten kendini hayata açan, eş görevli sözcükler arasında virgüller kullandığımız için özneyi belirtmek için, yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için burada noktalı virgül kullanmam gerekir. Tamamlanmış bir cümle olduğu için nokta. Bu durumda doğru cevap E seçeneği olacaktır. Yukarıdaki parçaya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birden fazla ilgeç yani edat kullanılmıştır. İçin edatı kullanılmış. Kafile ile ile edatı, iştahı ile yine ile edatı kullanılmış. Hal eki almış birden fazla isim vardır. Nevşehir'de de bulunma haleki, bağında yine bulunma haleki kullanılmıştır. Fiilden isim yapım eki almış birden fazla sözcük vardır. Öğrenmek, öğrenmek fiil kökü, mek isim fiil eki. Sormaktan soru olmuş arkadaşlar. Birden fazla birleşik fiil kullanılmıştır. Mola vermek, devam etmek birleşik fiillerimiz. Hem niteleme hem belirtme sıfatı almış isim kullanılmamıştır. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmaların yazımında yanlışlık yapılmamıştır? A seçeneğinde TBMM'ye arada noktalı olmamalıydı arkadaşlar. Noktasız yazılmalıydı. TDK'ye olmalıydı.
Gramdan kilograma olmalıydı. THY'de olmalıydı. TC doğru yazılmış arkadaşlar. TC ve Türkçe noktalı yazılır. Bu durumda doğru cevap C seçeneği olacaktır. Bu parçada altı çizili sözcüklerden hangisi yapım eki almamıştır? Gülmekten gülünç olmuş arkadaşlar, yapım eki almış. Kullanılması sözcüğünde ma isim fiildir. Fiilimsiler yapım ekidir. İstenilerek sözcüğündeki erek zarf fiildir. Dolayısıyla yapım eki almıştır. Yazdığı sözcüğündeki dık sıfat fiildir. Yapım eki almıştır. Birçok şairler sade denilecek bir dille yazarlardı. Yazmak fiil kökümüz. Buradaki ar geniş zaman, yazarlardı geniş zamanın hikayesi, lar şahıs eki olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla yazarlardı sözcüğünde yapım eki kullanılmamıştır. Bu nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? 3 fiilimsi türüne de yer verilmiştir. Durmadan sözcüğündeki madan zarf fiildir. Sayıp sözcüğündeki ıp zarf fiildir. Duran sözcüğündeki an sıfat fiil ekidir. Olmak sözcüğündeki mak isim fiil ekidir. Doğru. Bir isim birden fazla sıfat tarafından nitelenmiştir. İnsanlık isimdir. Nasıl insanlık? Küçük, çekingen, bir, üç tane sıfat tarafından nitelenmiştir. Birden fazla zamire yer verilmiştir. Biz ve siz zamirleri kullanılmıştır. Tamlayanla tamlanan arasına sözcük girmiş isim tamlaması örneği vardır. Sizin cesaretiniz isim tamlamasıdır. Arada sözcük girişi olmuş. O hesapsız ve delice. Hem ilgeç hem de bağlaç örneği vardır. V bağlacı kullanılmıştır fakat ilgeç örneği yoktur. Bu sebeple doğru cevap E seçeneği olacaktır.